Merhaba sevgili Oğlak burçları. Burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz ya da Venüs burcunuz Oğlaksa bu videoyu izleyebilirsiniz. Şöyle kısaca anlatayım. Eksiniz yeni yıldan önce size geri dönecek mi diye ufak bir açılım yapmaya karar verdim. Kartları önceden sizin için karıştırdım. 3 tane kart seçeceğim sizler için. Onlar kendilerini belli ettiler zaten. Şöyle alayım. Aralık ayı enerjileri eksiniz ile ilgili, sizin ile ilgili ne söylüyor? Birlikte bakalım. Şimdi ilk kart bize eksinizin genel durumundan bahsedecek. Bakalım. Yani eksinizin sizinle ilgili yaşamış olduğu her şeyi aştığını düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla kendi hayatına bakıyor. Yani geziyor, eğleniyor, yiyor, içiyor. Hani burası dikkat ederseniz yay temalı. Eksiniz yay burcu olabilir. Ya da işte hani gezmeyi, eğlenmeyi çok seven biri olabilir. Şu an bir yolculuk yapıyor olabilir. Bundan bahsediyor olabilir. Ya da bahsettiğimiz dönemde başka bir şehirde, ülkede olduğundan bahsediyor olabilir bu kart bize. Yani durumuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Çokça kendi çevresindeki enerjilere kapılmış durumda. Yani bu insandan haber alabilirsiniz. Hani biri size bahsedebilir bu insandan. Adı geçebilir. Ne bileyim onun hakkında konuşabilirsiniz vesaire ama bu bir haber niteliğinde olmayabilir. Yani işte hani X kişisi de şöyle şöyle bir insandı ya da X kişisi de şöyle şöyle bir enerji taşıyordu denir ama ne bileyim ben kimse de kalkıp şu an ne yapıyor ne ediyor diye merak etmeyebilir ya da bilgi sahibi olmayabilir merak etse bile. Dolayısıyla geçmişten getirdiği, yani şöyle söyleyeyim, her şey o kadar çok konuşulmuş, o kadar çok paylaşılmış, o kadar çok üstünden geçilmiş ki sizinle ya da başka insanlarla bilemem. Bu insanın içinde çok da bir şey kalmamış. Yani hatta şöyle söyleyeyim, bu insan size çok ağır deneyimler yaşatmış da olabilir. Bir ok fırlatıyor burada gördüğünüz gibi. Yani sözleri sizi yaralamış olabilir, davranışları sizi yaralamış olabilir. Ateş iradedir bu insanın. Ne bileyim kendini ifade ediş şekli ama aynı zamanda hani size sınır koyması mesela hani hareketlerinde ve tavırlarında bana yaklaşma, bana dokunma gibi sizleri üzmüş olabilir. Aynı zamanda ateş aynı zamanda ruhumuzdur bizim. Belki siz onun sandığınızdan çok farklı biri olduğunuzu öğrendiniz ve bu konuda da bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ama nedense bu insandan çok sizinle ilgili bilgi veriyor burası. Dolayısıyla bu insanın bu durumu aştığını ama sizin çevrenizde hala konuşabildiğini bu insanın Ve kendi çevresinde de sizin konuşulabildiğinizi ama çok fazla iletişimin olmadığını görüyorum. Yani niyetinde geri dönmek olduğunu görmüyorum. Hani çok bariz olduğu zaman yorumları yumuşatamıyorum arkadaşlar. Yani hani sanki istenmediğini düşünmüş, bir gün o şekilde karar vermiş ve çekmiş gitmiş gibi. Yani bu tabii ki farklı şekillerde olabilir. Kimisi gerçekten istenmiyordur ve bunu hisseder ve bir şey söylenmesine gerek kalmaz. Hareketlerini bu şekilde yönlendirir. Kimi de hani bitmiş bir ilişkinin içerisindedir, bu dile getirilir, geri döner. Anlatabiliyor muyum? Ve üzerinden çok sular akmış. Yani bu insanın size geri döneceğini çok düşündürmedi bana bu kart. Aksine kendi hayatına bakıyor. Bakarsanız sırtı dönük zaten. Yani hani sizi görmüyor. Sizinle ilgili bir takım şeyler, buradaki kuşlar, buradaki asalar çokça görüyorsunuz. Her ikisi de sekizli kart. Sekizli kartlarda bir güç vardır, irade vardır. Hani hareketlerimize, yatırımlarımıza, geleceğe yönelik ne yaptığımızı biliriz. Bu insanın da enerjisinin bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Yani sonuç olarak şöyle söyleyeyim. Zor bir dönem yaşamışsınız birlikte, zor zamanlardan geçmişsiniz, zor bir şekilde ayrılmışsınız olabilir sevgili oğlaklar. Bazılarınız aldatmış ya da aldatılmış olabilir. Bazılarınız sözleriyle birbirinizi çokça yaralamış olabilir. Bilemiyorum ama burada bakın kova sembolü var. Yani geleceğe dair bir şey göremiyorum ben burada. Hani geleceğe dair bir hareket, bir tavır, bir yola çıkış göremiyorum. Hani göremediğim için de aksini söylemek zorundayım. Yani bu işte X eksinizdir. Ne bileyim ben, bu dönmeyecektir de başkası döner, onu bilemem ama bu insandan yana böyle bir şey görmüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, geçmişte bunun için çok uğraşmış bu insan. Siz geri dönün diye. Yani çünkü onun için açtığımız bir açılım bu. Dolayısıyla onun üzerinden yorum yapacağım. Ve öyle de hissettirdi kart zaten. Yani sanki bunun için çokça uğraşmış, sanki böyle çokça çabalamış, belki de gitmemek için. Yani o kadar çok çabalamıştır ki siz dönüp yani hani tamamen sınır koyana kadar belki de çokça sizinle konuşmaya, anlaşmaya, fikirlerini sunmaya çalışmıştır. Belki insanları araya koymuştur. Burası iletişim, burada bir iletişim var, burada Merkür görüyorum, iletişim var ama şu an için söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Eğer bir gün biri iletişim kurmak isterse bu kişi siz olacaksınız. Birkaç gün içinde yani şöyle, bu yeni yıldan önce onunla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ama bu sadece haber niteliği taşıyacak. Yani İşte X kişisi hani çalıştığı bankada müdür olmuş biliyor musun? Hani bu kadar anlatabiliyor muyum? Bunun ilerisine geçmeyecek gibi görüyorum. Sizin için bilgelik ise burada duygusal fırtına kartı çıktı. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir demiş şöyle. Demek ki duygusal anlamda iyileşmeniz gerekiyor. Duygusal anlamda bu insanla ilgili inişli çıkışlı bir ilişki yaşamışsınız ve birbirinizi duygusal anlamda çokça kırmışsınız, üzmüşsünüz. Birlikteyken duygularınız çokça yoğunmuş. Gerçekten hisleriniz varmış birbirinize karşı ama bunun kontrolünü bir noktada yitirmişsiniz ve ikinizde de duyguların kaldığını görmüyorum ama bir takım pişmanlıklar var. Hani bunlar iyidir kötüdür bilemem. Yani hani keşke şunu yapmasaydım, bunu söylemeseydim dediğiniz bir pişmanlık da olabilir. Ama ben bundan daha çok şöyle bir enerji seziyorum. Keşke bu kadar sevdiğimi belli etmeseydim, keşke bu kadar emek vermeseydim. Çünkü her şeyimi alıp gitti enerjisi çokça yoğun burada. Sevgili oğlaklar, dinlediğiniz ve izlediğiniz için videomu teşekkür ederim. Aralık ayı aşk yorumları için ayrıyeten bir video çekeceğim. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.